Merhaba arkadaşlar. Doruk bugün halasına geldi. Kuzenleriyle. Ne yapıyorsun Doruk şimdi? Kutuyu ne yapacaksın? Kutunun içinde ne var? Biliyor musun? Bambu çubukları varmış. Evet. Bakalım bu bambu çubuklarıyla neler yapacaklar bize. Evet. Açtılar. Rengarenk çubuklar. Evet. Onları birleştirmek için de. Tutamaç mı bunlar? Evet. Birleştirme yerleri. Evet. Farklı renklerde, şekillerde. Bakalım bize ne tür şekiller yapacaksınız? Merak ediyorum ben. Doruk. Doruk ne yapacaksın?
Kutudaki gibi yapabilirsiniz. Bak Senay, sen ona yardım edersin bence.
Ne yapacaksınız? Bakın kutuda neler varmış. Aa, masa varmış değil mi? Masamız var. Evet, kutunun üzerinde masa var. Evet, istediğiniz şekilleri yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde de onları kıvırabiliyorsunuz çocuklar.
İşte böyle yapacağım böyle.
Hadi, hadi içine ama şunları dökün isterseniz birazcık poşetten. Evet. Hadi bakalım neler yapacaksınız? Çok merak ediyorum ben. Neler yapılacak, neler çıkacak ortaya. Evet, Senay abla da yapıyor. Memoş.
Yapabiliriz. Ben de.
Ha, başladı bile. Mehmet yapıyor bakalım. Ne yapıyor Mehmet? Ay Doruk'a bakın. Ne yaptın? Hadi. Tekrar devam et, devam et Doruk. Ona birleştir. Bak Senay abla gibi. Senay'a bak.
Bir tane sandalye.
Evet, Senay sandalye yapıyor. Mehmet sen ne yapacaksın? Masa mı yapacaksın? Doruk sen? Bu bambu çubukları çok zevkli değil mi? Çok eğlenceli.
Bir tane masa yap.
Hadi bakalım Doruk. Bir çubuk al Doruk, sen de ona birleştir oğlum. Al. Evet. Hadi bakalım neler çıkacak.
Ama alırsın.
Yok, kimse almıyor. Hadi sen yap. Hadi yap bakalım. Evet, hangi renk var elinde Doruk? Çubuğun rengini biliyor musun?
Bu renk ne?
Çubuğun rengi ne? Yeşil mi? Evet, yeşilmiş. Aa evet, bakın Senay'ın masası. Masa mıydı Senay? Sandalye mi?
Yapamıyorum.
Ha, sandalyesi yavaş yavaş oluşuyor. Çok güzel bir sandalye yapıyor. Rengarenk. Çok eğlenceli ya bu bambu çubukları.
Ben
Sevdin mi Doruk bu çubukları?
Bumi bumi.
Hadi ama sen bir şey yapmıyorsun. Hadi Doruk.
Yapıyorum.
Ne yapıyorsun? Görmüyorum. Bakayım ne yapıyor bu Doruk? Ne yapıyorsun sen?
Neden yapıyorum?
Sandalye mi yapıyor? Ha, yardım ediyor. Senay ablasına yardım ediyormuş Doruk ya.
Ben sandalyeyi yap.
Hadi.
Hadi Mehmet'e ver oğlum, sen çubuk ver Mehmet'e. Doruk, Mehmet abiye sen çubuk ver. Hadi.
Ben vermeyeceğim.
Vermeyeceğim. Allah Allah, niye sinirlendi bu çocuk? Niye? Aa evet, bakın sandalyeyi. Oldu bile sandalyemiz. Çok güzel bir sandalye yaptı.
Ben masa yapalım.
Evet, bir tane de masa yapıp.
Hayır ben hayır alırsa
Hadi Doruk yardım et Senay'a. Hadi Senay başla bakalım.
ama almayacağım, tamam.
Tamam, o izlesin sizi. Hadi yapmaya çalış Doruk sen de. Evet, bir tane de masa yapacağız. Evet, sandalyemiz hazır.
Böyle.
Çok güzel bir sandalye oldu.
Ya ben yarış yapıyorum.
Yarış seti mi yapıyorsun? Aa, bir tane pervane mi yapacaksın sen? Ne yapacaksın? Tak evet onu böyle etrafından. Göster ona Senay. Efe yardım etsin mi sana Efe?
Yardım.
Efe böyle etrafına koy, böyle elde çevrilen hani şey vardı ya, pervane mi ne diyorduk ona?
Rüzgar.
Rüzgar gülü gibi, evet evet öyle bir şey.
Ben yapayım o zaman. Kendim yapacağım.
Bunu yap.
Evet, bir tane de Mehmet sen de mi sandalye yaptın?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Ben kuş yuvası yaptım.
Aa, kuş yuvası yapıyor Mehmet. Sonra bunları birleştir üstten değil mi? Çatı şeklinde yap. Böyle çatı şeklinde birleştirebilirsin şöyle, tamam mı?
Evet. Ama bunları
Evet, Mehmet bir tane yuva yapıyormuş.
almayacağım, tamam.
Hadi Doruk sen de bakalım hadi. Hadi Efe abiyle bakalım ne yapacaksınız. Çok zevkliymiş ya. Bunları ben çok beğendim. Çok güzel, çok eğlenceli değil mi Doruk?
Ama çok eğlenceliyim.
Değil mi? Neden? Sen yapamadın mı? Çok güzel bence. Hadi.
Ben de.
Bak renk. Aa evet, kafesimiz oldu. Bakın ne kadar güzel bir kafes yaptı Mehmet. Çok güzel. Aferin Mehmet. Bakayım. Evet. Evet, Mehmet de bize çok güzel bir kafes yaptı. Şimdi sıra bakalım. Senay bize bir tane masa mı yapıyordun Senay?
Bak güzel bile yap.
Aa evet, bir tane de rüzgar gülü. Havada dönebilir o değil mi? Evet. Başka neler yapabiliriz acaba?
Aslında
Bir düşünün bakalım hadi.
ben bir şey buldum ama hep birlikte yapacağım.
Ne buldun? Aklına? He, büyük bir şey mi?
Hapis.
Aa, hapishane mi yapacağım? <laughs>
Anladım. Nasıl? Aa, aslında bununla olur.
Olur mu onunla? Hadi küçük şeyler yapın bakalım. Başka neler yapabiliriz bir düşünün. Doruk sen ne yapıyorsun? Sen abiye yardım mı ediyorsun?
Daha da.
Evet, daha da yapıyor. Ne yapıyorsun sen?
Yapalım mı acaba kafes gibi? Ne dersin?
Hadi yapın bakalım neler çıkacak.
Oo, çok uzun sürecek Büyük de yapabilirsiniz, küçük de.
Uzun mu sürecek? Hadi bakalım bir şeyler daha yapın. Evet, bir tane de rüzgar gülü yaptık. Bir masamız var. Bir tane de kafesimiz var. Mehmet'in yaptığı kafes çok güzel olmuş. Evet, Senay da bize büyük bir masa yapıyor galiba. Büyük mü olacak Senay o masa? Başka küçük bir masa yap Doruk, sen de. Küçük bir masa yap.
Hayır, yapmayacağım.
Yapmayacağım. Büyük mü yapacaksın sen de? Hadi yap bakalım.
Yapmayacağım.
Mehmet ne yaptın sen de? Dönen pervane mi yaptın?
Siz bunlara yapın. Ben bunlara bir şeyler koyacağım.
Evet, çok güzel. Koyabilirsin, evet.
Bütün masalar bura. Bir tane
Evet. Bak renkleri de ne kadar güzelmiş değil mi çocuklar? Bunlarla, bu bambu çubuklarıyla hem renkleri öğrenebiliriz aslında. Hem de değişik şekilleri. Kare yapabilirsin Doruk. Bir tane kare yapın. Mehmet, kare yapmayı biliyor musun sen? Hemen bir kare yap bize. Kare şeklini biliyor musun?
Bir tane ev yapalım.
Bak sandalyenin üstü mesela değil mi? Sandalyenin üstü tam bir kare.
Anne bir tane ev yapalım.
Evet, burası tam bir kare.
Ne şu?
Evet, dikdörtgen değil, kare.
Ve
Ne oldu Doruk?
bir tane ev yapalım.
Evde yapabiliriz, evet.
Ben ev yapıyorum Doruk.
Yapılabilir. Çok büyük bir ev olacak bu ya.
Ve ben bunu koyabilirim.
Hadi sen yardım et Efe, Doruk. Çubukları ver abiye.
Bana sarı çubukları ver. Ben sarı yere koyayım. Sarı çubukları biliyor musun?
Bu ne?
Evet, sarı, aferin. Doruk renkleri artık öğreniyor. Öğrendi değil mi Doruk? Kırmızı nerede kırmızı Doruk?
Kırmızı hangisi bakalım?
Kırmızı çubuk hangileri?
Hayır, bu mavi.
Kırmızı.
Bak bunlar kırmızı bak.
Evet, kırmızı. Yeşil de var değil mi?
Ne diyorsun ya?
Kuşlar ses çıkarıyor, evet. Evet, büyük bir masa yaptı Senay da bize.
Evin içine koyabiliriz masa, sandalye.
Araya tekrar çubuklar koyabilirsin Senay. Daha sağlam bir masa olur bence. Durur mu çubuklar? Koy bakalım. Evet. Hı hı.
Anne buraya kuşları koyabiliriz.
Daha sağlam olur. Evet, öyle. Evet, bakın ne kadar güzel bir tane masamız var. Bir tane de sandalyemiz. Masamız çok büyük.
Aa doğru, buraya kuşları koyabiliriz.
Etrafına. Evet, kuş yuvası da olabilir o.
Yine de buradan kaçabilirler.
Evet, bakın ne güzel büyük bir masa ve sandalye.
Televizyonun sesini açabilir miyim?
Aa, Doruk pervaneyi de oraya yerleştirdi. Rüzgar gülünü oraya mı yerleştirdi? Rüzgar gülünü yerleştir buraya.
Anne koysana ya bunu.
Senay al şu rüzgar gülünü şöyle yerleştir şuraya. Durur mu? Sağlam değil ama.
Anne şunu koysana.
Bakayım.
Anne şunu koy.
Koyamadın mı? Ver Senay abla yatak. Durmuyor mu Senay? Durmuyorsa bırak. Ha, çıkar. Geri çıkar onu istersen. Ya da kısaltabilirsin şeyini.
Evet, kuşlar için kafes yapmış. Evet Mehmet, çok güzel oldu Mehmet. Aferin sana. Çok güzel bir kafes yaptı. Masayı ne yaptın Doruk? Bozdun mu masayı? Evet Doruk, ne yapıyorsun? Abiye yardım mı ediyorsun? Ne yapacaksınız? Ne yapıyorsunuz? Kulübe. Kulübe mi? Bir tane küçük kulübe yapacaklar galiba. Bakalım nasıl olacak bu kulübemiz. Güzel olacak. Evet. Doruk da ya. Aa, yaptı Doruk da. Evet. Aferin Doruk'a. Doruk'a bak. Çok, çok mu sevindin Doruk? Beğendin mi bu çubukları? Hadi yardım et abiye. Hadi ver ona. Mavi çubuk mu istiyorsun Efe?
Evet, bana mavi çubuktan lazım.
Mavi çubuk, evet.
Ben iki tane bomba.
İki tane, evet. Evet Doruk, ne yaptınız şimdi? Kulübemiz bitti mi? Evet çocuklar, bakın çok güzel bir kulübe yaptık. Doruk da içine oturdu. Mehmet, sen de sığar mısın acaba? Evet oğlum, Mehmet de sığar. Mehmet'i de sığarsınız. Sığmaz mı?
Gelemez.
Aa, siz Mehmet'i oturtmadı Doruk. İçine uyudu. Evet çocuklar, bakın bir tane masa yaptık. İyi yaptılar. İki tane de çok güzel sandalyemiz. Bir tane de kulübemiz oldu, değil mi? Doruk, el sallayalım mı artık? Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bay bay.